Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aslında eskiden kanalımıza konuk ettiğimiz ancak uzun zamandır hiç bahsetmediğimiz ve bir dönem biliyorsunuz bazı videoları silmek zorunda kalmıştık. O silinen videolarla beraber giden bir uygulamaya bakacağız. Bu uygulamayı bize hatırlatan sevgili kardeşim Mehmet Yağız Okkan'a teşekkür ediyorum. Abi böyle bir uygulama var, çok iyi çalışıyor, inceler misin? Kumanda desteği var demiş ve linkini de benimle paylaşmış. Ben tabii ki indirdim, drive'a attım. Nasıl indireceğinizi birazdan göstereceğim sizlerle. Ancak öncelikle çok fazla detaylara girmeden basitçe üstünden geçmek istiyorum. Uygulamayı şöyle çalıştırayım, sizi de ekrana alayım. Açar açmaz bir reklam çıktı. Tabii ben az önce denemeler yaptığım için belki de bu reklam o denemeler sırasında çıkacak olan bir reklamdı. Ancak şu an ilk çalıştırdığımda hemen karşıma bir reklam geldi. Reklam konusundan birazdan bahsedeceğim. Yaşarken söylemek istiyorum. Birazcık reklam sıklığı var arkadaşlar. Şimdi kumandayla devam etmeye çalışacağım. Bir kere uygulama box cihazlara uygun bir şekilde yapılmamış. Çünkü ilk açtığınız zaman en üst tarafta çok büyük bir banner diyoruz biz bunlara. Ya daha doğrusu bir slide var. O slide ekrandaki her şeyi kaplıyor. Birazcık fazla büyük olmuş orası. Karşımıza çıkan bir menü stili var. Burada canlıya girdiğiniz zaman hemen altında kategoriler geliyor. Ulusal, malum, belgesel, uzun metraj ve çocuk şeklinde. Ulusal'a tıkladığınız zaman da bir sonraki sayfaya geçiyor ve burada da farklı kategoriler karşımıza çıkıyor. Burada en üstte ulusallar 1, ulusallar 2 gibi bir bölüm var. Oraya girdiğiniz zaman sizi bir web sitesine gönderiyor. O kısımlarda kumanda kesinlikle çalışmayacak. Aşağıda bu sayfada zaten kanallar var. Buradan tıklayarak ilerlediğiniz zaman tamamen kumandayla ilerleyebiliyorsunuz. Bakın şu an 1, 2, 3. kanala tıkladım. Açılmadı. Hemen alternatifini deneyeyim. Ama bir reklam geldi. Az önce bahsettiğim şey bu. Birazcık fazla reklam var arkadaşlar uygulamada. Ve yanlışlıkla tıklarsanız da bayağı bir bekletiyor sizi. Az önce bahsettiğim reklam konusu buydu. Birazcık fazla reklam var. Bakın reklamdan sonra kanal oynadı. Şimdi hemen tıklama yapıyorum. Birinci tıklama. Kanal geldi. İkinci tıklama. Kanal geldi. Üçüncü tıklama. Kanal geldi. Dördüncü tıklama. Beşinci tıklamada reklam geldi. Bu özellikle bir şey izlerken çok sorun değil. Ancak bir şey izlemek için kanallar arası geçiş yaparken birazcık fazla sık gibi geliyor. Yine daha sıklarını gördük. Şöyle bakın yine deneme yapayım. Birinci kanal açıldı. İkinci kanal açıldı. Üçüncü kanala tıkladım. O da açıldı. Şimdi dördüncüye tıklıyorum. O da geldi. Beşinciye tıkladığımda hemen reklam geliyor. Yani 5 tıkta bir ki bu tıklamalar yanlış anlamadıysam kategori geçişleri de sayılıyor. Yani her okey'e bastığında bir tık sayılıyor. Bu birazcık gezinmeyi zorlaştırıyor ama daha az kaç tıklama olur? Zaten olsa olsa 7 tıklama, 8 tıklamada 1 olabilir. Malum bölüme gireyim. Burada şöyle bir şey var. Açar açmaz yayınlar 15 dakika kala eklenir diyor. Ancak ben denemeler yaptım. Burası gayet güzel çalışıyor. Şu an herhangi bir şekilde canlı müsabaka da yok ama Tıkladığımız zaman çalışıyor. Buralarda çok fazla detaya girmiyorum. Bir tane yere tıkladım. Şu an açıldığını siz de flu da olsa gördünüz. Liste gayet güzel. Bol bol alternatif var. Burayı sadece kumandayla gezebiliyorsunuz. Sadece reklamlarda kumandayla atlamak için tüm uygulamalarda olduğu gibi barın tamamen dolmasını bekliyorsunuz. Ancak fareniz varsa birkaç saniye sonra atlama butonuna basarak kumandayla kullandığınızdan daha kısa bir sürede reklamı geçebiliyorsunuz. Ama yine de uygulamayı tam anlamıyla kullanmak için kesinlikle fare şart arkadaşlar. Birazdan sebeplerinden bahsedeceğim. Ben buradaki canlı bölümündeki bütün kategorileri tek tek denedim. Çalışma oranı çok yüksek. Tabii ki içinde açılmayan bazı içerikler var. Ancak çalışma oranı gerçekten çok yüksek. Arayüz belki beklediğiniz tarzda daha iyi arayüzleri görmüş olabilirsiniz. Ancak yine de her şey yerli yerinde gayet sade, basit ve kullanışlı bir arayüz. Canlının altında çeşitli yayın içerikleri var. Burada mavi var, sarı siyah var, kırmızı var, D+ var. Yeni çıkanlar da var. Bunlar da tamamen fareli ilerlemek zorundasınız. Kesinlikle kumandayla işlem yapamıyorsunuz. Çünkü tıkladığınız zaman sizi bir web sitesi mobil arayüzü gibi bir yere götürüyor. İçeriklerin üstünde gezinemiyorsunuz kumandayla. Yani ekranı yukarı aşağı kaydırabiliyorsunuz. Ancak mesela ikinci sıradaki üçüncü içeriğin üstüne gelip oraya tıklayıp içeriği görüntüleyemiyorsunuz veya daha aşağıda daha fazla yüklediği bölüm var. Şu an mesela hep aşağı tuşuna basıyorum ancak <laughs> ekran kendi bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı oynatıyor. Bu durumda mutlaka bir fareye ihtiyacınız var. Dolayısıyla bu kısımları sorunsuz bir şekilde kullanmak istiyorsanız fare kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Özellikle üzerinde USB çıkışı bulunan bir cihaz kullananlar için sorun değil zaten. Piyasada 50 lira 60 lira kablosuz fare bulunabiliyor. Yani bir A101'e BİM'e gittiğinizde belki 70 lira 80 liraya basit de olsa işinizi görecek bir kablosuz fare bulabilirsiniz. Ya da hep söylüyorum, üzerinde şu touchpad bulunan klavye gerçekten güzel. Şu an ben Everest markalı olanı kullanıyorum. Fare tekerleği işlevi de var. Şöyle aşağı doğru kayıp daha fazla yükle dediğim zaman liste daha fazla uzuyor. Geri geldiğim zaman aynı şekilde sarı, siyah, kırmızı, D+ ve yeni çıkan yerli kategoriler fareyle gezilebilir durumda. Hepsine tıkladığınızda benzer bir arayüzle içerikleri görebiliyorsunuz. Bazısında çok az şey var. Onu size söyleyeyim. Ama yine de oraları gezebiliyorsunuz. Biraz aşağıda premium, uzun metrajlı ve seriler diye bir bölüm var. Buralar bizi direkt belli web sitelerine gönderiyor. Bu web siteleri Türkiye'de tanıdık web siteleri. Oralardan yine farenizle işlem yapabilirsiniz. Buralar için yine aynı şekilde kumanda kullanımından söz etmek çok zor. Hemen altında seriler ve uzun metrajlarda iki ayrı kategori daha var. Yine serilerin içine girdiğinizde yerli, premium, yerli yabancı, anime, efsane gibi karmaşık. Şimdi mesela premium ne demek, efsane ne demek? Ben tam buraya baktığım zaman kestiremiyorum. Tabii ki içine girdiğim zaman muhtemelen mesela bu beni yine bir web sitesine gönderdi. Premium yazan, efsane yazan nereye gönderdi?
Başka bir web sitesine gönderdi. Yani bunları aslında bu tarz premium, efsane gibi adlandırmak yerine gönderdiği web sitenin adı yazsa bir şekilde bence daha kullanışlı olacaktır. Aynı şey uzun metrajlar için de geçerli. En çok izlenenler VIP, IMDb yüksek puanlar, Hint, yerli, animasyon, Türkçe dublaj ve Rusya diye bölümler var. Şimdi en çok izlenenlerle VIP'ler arasında ne fark var? Mesela VIP'ye gireyim ben. Yine bir web sitesine doğru gidiyoruz galiba. Bu arada bir reklam geldi. Bakın şu an herhangi bir içeriğe tıklamadığım halde uygulama içinde gezindiğim için yine reklamlar arada bir geliyor. Yani buraya niye VIP denmiş tam anlamak zor arkadaşlar. Bence bunları bu şekilde yapmak yerine muhtemelen daha zor olacaktır. Ancak türe göre ayırsak daha güzel olacak gibi geliyor bana. En çok izlenenlere girdiğim zaman ne çıkacak? Veya bunlar hangi kriterlere göre değerlendiriyor tam bilemiyorum. Yine benzer içerikler çıktı. Biraz da bir farklı içerikler de var. Ancak bunların diğerlerinde olduğu gibi bakın mesela IMDb yüksek puanlar, Hint, yerli, animasyon gibi daha açıklayıcı başlıklar altına toplanmasını ben tercih ederdim. Ekstra içerik bölümlerinde siz izlerseniz burada bir yetişkin kategorisi var. Bir şifre isteyecektir muhtemelen. Şifreyi uygulama geliştiricilerine ulaşarak isteyebilirsiniz. Bende yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şöyle uygulamadan çıkayım. Hızlı bir şekilde nasıl indireceğimize bakalım. Biliyorsunuz bizim Drive ulaşmanın farklı farklı yolları var. Uygulama kullanabilirsiniz, tarayıcı kullanabilirsiniz. Uygulama olarak farklı farklı uygulamalar var. Bazıları birinci nesil cihazlarda çok iyi çalışırken ikinci nesil cihazlarda çalışmayabiliyor. İşte şu an ekranda gördüğünüz linklerdeki videoları izleyerek kendi cihazınıza en uygun olan yöntemle girebilirsiniz. Ancak şimdi göstereceğim tarayıcı üzerinden indirme yöntemi her cihazda çalışır arkadaşlar. İstisnasız bütün cihazlarda çalışan yöntem budur. Bunun için bir tarayıcıya ihtiyacınız var. Tarayıcı olarak Chrome kullanabilirsiniz ancak bu cihazların marketinde yok. Nasıl indireceğinizle alakalı kanalda video var. Ancak JioSphere var. Markette yer alıyor. Çok çok başarılı bir tarayıcı. JioSphere'i direkt marketten yükleyerek bizim Drive'e ulaşabilirsiniz. Üst taraftaki adres satırına bizim Drive adresini yazabilirsiniz. Bu adres hiçbir zaman değişmiyor. Herhangi bir şekilde kapatılmazsa, engellenmezse bu adres aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Alternatif olarak Yandex ve OneDrive'da da adreslerimiz var. Onları da şu an ekranda görüyorsunuz zaten. bit.ly/sinetech6128 yazdığımız zaman bizim Drive'e ulaşabiliyoruz. Drive'ın yapısı şu an gördüğünüz gibi bir klasör listesi şeklinde. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka oturum açmanız lazım. Oturum açabilmek için görüntüleme modunu masaüstü modunda olması lazım. Yani mobil modda oturum açma butonu çıkmayabilir ancak masaüstü modunda görüntülerseniz bu siteyi oturum açma çıkacaktır. Şu an ben oturum açmış durumdayım. Ekranda gördüğünüz linkte uzun uzun anlatıldığı üzere oturum açmadan buraya girerseniz kota aşıldı hatası alabilirsiniz ve indirme yapamazsınız. Şimdi gideceğim klasöre doğru ilerliyorum. Uygulamanın adı NTV diye geçiyor.
Klasör de aynı isimle yer alıyor zaten. Bakın burada üstüne tıkladım. Klasörün içinde bir tane zip dosyası var. Yandaki şu 3 noktaya bastım. Açılan menüden indir diyorum. Kısa bir beklemeden sonra dosya indirildiğine dair bildirim alacaksınız. Şöyle hemen ana ekrana geçiyoruz. Uygulamayı yüklemek için CX File Explorer'a ihtiyacımız var. Bunu da yine marketten arama yaparak bulup yükleyebilirsiniz. Çok başarılı bir dosya yöneticisi uygulaması. CX File Explorer'ı çalıştırıyorum. Ana sayfada şu solda, eğer burada değilseniz yerele tıklamanız lazım. İndirilenler diye bir bölüm var. Oraya tıkladığımda az önce indirdiğim uygulamanın kurulum dosyasını burada görebilirsiniz. Üstüne tıkladığım zaman benden şifre isteyecek. Sizden şifre isteyen Drive'daki tüm dosyaların şifresi aynı. 1, 2, 3, 4, 5 yazıp tamam dediğiniz zaman bir sonraki ekranda V9 APK diye bir dosya göreceksiniz. Üstüne tıkladığınızda kısa bir zipin içinden çıkarma işlemi yapacak. Şu an onu yapıyor. Sonrasında yükleme işlemini başlatabiliyorsunuz. İşte bu kadar basit. Burada yükle diyerek cihazınıza bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Az önce de bahsettim. Tek tuşla Drive'da uygulama yükleme her cihazda çalışmayabilir. Ancak bu yöntem her cihazda çalışacaktır. Yani tarayıcıyla gidip oradaki dosyayı indirip sonrasında CX File Explorer tarzı bir uygulamayla o dosyayı açarak içindeki uygulamayı yükleme her cihazda çalışır. Telefonda, tablette, her yerde bu işlemi yapabilirsiniz. Ancak şunun altını çizmem lazım. Sonuçta bu uygulamalar market dışı uygulamalar arkadaşlar ve indirdiğiniz tüm dosyaları mutlaka güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısıyla taramanız gerekiyor. Artık yavaş yavaş videoyu sonlandırmanın zamanı geldi. Öncelikle bu uygulamayı bize gönderen Mehmet Yağız kardeşime tekrar teşekkür ediyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidecektir. Umarım sizler de bir alternatif olarak en azından bu uygulamayı cihazlarınızda tutarsınız. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek de yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Ayrıca siz de Mehmet gibi beğendiğiniz uygulamayı lütfen ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden indirme linkiyle beraber benimle paylaşın ki bu uygulamaları biz de videosunu çekerek paylaşalım. Bir anda binlerce daha fazla kişiye ulaşarak daha uzun ömürlü olmaları konusunda onlara destek verelim. Kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız kapım sonuna kadar açık. Hiçbir karşılık beklemiyorum. Uygulamanızla alakalı kısa bir açıklama. Bugüne kadar bunları yaptım. Bundan sonra şunları yapacağım. İndirme linkim budur diye yazmanız yeterli. Uygulamanızın videosunu çekerek yine binlerce daha fazla kullanıcı ulaşmanız için elimden geleni yapmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.